Thresh Jungle videosu. <laughs>
Bak bak.
Tut ya.
Lan.
Tak. <laughs> Yardım yok mu? Thresh Jungle yapıyorum.
Ama adamlar var ki burada.
Adam madam yok.
Adamlar var. Var var gerçi.
Size gank falan yok ya yalnız. Ben şimdiden söyleyeyim.
Ben yardım ettim oğlum, ben yardım ettim. Benim suçum ne ya? Benim suçum ne ya?
Abi ben bilmem. İçerik çekmeye çalışıyorum. Yardım eden yok. Z. Zed'ine giden Z. Şuraya bakabilecek misin? Zed'le şurada bir öpüşeceğiz çünkü.
Şu lane'i bitireyim bakacağım.
Z sana da gelebilir Doğukan.
Biraz ölme.
Öyle sıkıntı değil.
Oo merhaba Z.
Ölmek beni mutlu eder.
Sen beni kesemezsin ki.
Ben de geliyorum, geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Şey de geliyor. Shen de geliyor. Öldür onu bir.
Sen...
Sıçrası yok ya.
Mal. Aa, Veigar burada.
Lan.
Bu arada son çıkmadı ya.
Benim ölüşe bak. <laughs> Batıkan küfür edecek bana. Oy.
Bakın her küfür olsun.
Hadi.
Küfür etsen olur.
Word. Geldim geldim geldim. Bir de geldim bir de geldim.
Volkan arka masaya bir şey uzatmış galiba.
Aa.
Biliyorum bakacağım.
Haydi ben.
Gelmedim mi buna? Aha tuttum onu. Senin Q nereye gitti öyle ya? Morgana geliyor bize.
Gelmiyor gelmiyor.
Morgana burada ya.
Koş.
Abi bir so. Hadi.
Oo.
Çok iyi so. Bravo so.
Aa tutamadım. Bird. Şuna da şuna da.
Yakalayacağız onu, yakalayacağız. El atlasana, el atlasana.
Hem yok.
Aa.
Adamın sıçrası varmış.
Yok demedik ki. Bir şeyim yoktu ki.
Nasıl oldu? Oldu mu iyi?
Batu koşuyor Batu. Keser miyiz? Bence keseriz ya. Niye geri çıktılar? Şöyle Morgana'yı bir kesmedik mi şöyle hemen?
Kesersin nereden onu da.
Keserim keserim. <laughs> Kırbaç şov. <laughs> Geldim buna.
Ne iso?
Aynen.
O ne iso?
<laughs> Kırbaç. Aa, Kate'i tek bıraktı bunlar.
Bu lavuk
Bir de geliyorlar.
attı M'ye Q attı ya. Yani oyundur sağa sola Q atıyor.
Evet.
Bu sefer tutturultusu geldi.
Oo öldüm galiba.
Morgana'nın bu hız normal değil. Arkanızdayım bu arada. Oynarsanız oynarız.
Yalan atıyor. İsmail inanma, yalan atıyor.
Şöyle çimene gireceğim. Şöyle giriyorum. Girdim. Orada fightlamayın ama ya. Arkadaşlar. Çimene giriyorum diyorum. Oynadıkları yere bak. Gel. Öleceksin gel. Oha. Oy tek attım. Oğlum ben çimene giriyorum.
Kim ya?
Neden orada fightlıyorsunuz?
Batıkan'ın 7 Q'ya bakar mısın?
Telefonu çaldı, telefon
Batıkan'ın 7 Q'ya bakar mısın? Sadece Batıkan'ın 7 Q'ya bak.
Ya nereye biz İsmail orada fightladık gelsen.
Ne oğlum ben diyorum ki buraya geliyorum, siz buraya gidiyorsunuz.
Keseceğiz orayı. Ne yapalım? Fight burada.
Ya kendim başlattım fight'ı.
Biz buradayız. Sana göre oynayacağız. Sen bize göre oynayacaksın.
He.
Tamam arkadaşlar sakin olun.
Allah Allah.
Arkadaşlar sakin olun.
Hem kötü hem kötü. Hem kötü.
1-9 bot lane laf ediyor bize.
Ayağımda 5 tane Q var.
Ya İsa.
Hayır.
Orada 3 ve 2 attı yine. Adamın bir şeyler çıkarttık yine. Hem çalıda bekliyor.
Ha, ha.
Ya Türkiye'de.
Batu dua et klavyemiz aynı ya. <laughs>
Ya hadi oradan ya.
Oğlum bak Z dayak istiyorsun ha.
Allah'ım ya.
Hiç Doğukan'la oynayasım gelmedi ya. Kaçalım botu.
Abi ya ayıp ya.
Yapabilirsin.
Anladım.
Lan nasıl?
Ha.
Yemedi bile.
Bak arkanıza geliyorum tamam mı?
4-1 gitti yapmayın ha bu arada.
Ama bot lane topa çıkmış.
Aynen kardeşim. Çalıda bekle sonra.
Botta kimse yok ki oğlum.
Aa.
Çalıda bekle. Aha.
Oğlum kesseniz onu niye? Sol.
Aa, aa, Z geldi. Oynadık oynadık. Oynadık.
Dede vurun ama dede.
Oyna oyna ben vuruyorum.
Harbi vuruyor bu arada.
Gel buraya. Aa. Senin sıçran vardı benim yok. Batu gel. Batu gel.
Ben geldim ben geldim, oynayalım oynayalım.
Oy. Gümbür gümbür geliyorum. Oynadık oynadık.
Veigar'a vursana. Oğlum benim pasifim kuleye vurmuyor vurmuyor.
Hadi. Hadi. Hadi.
Bakan çok kötü ya.
Acaba da patlatmıyor mu?
O hasar ne? Tuttum Morgana'yı. Batu gel artık.
Yine oğlum vurdum işte ya başladık.
Gel gel.
Geliniz abi geleceğiniz.
W'si yok. W'si yok. Şunun W'si yok.
O zaman öyle.
Öyle W'nu atarsan. Ne oluyor? Oo, satışa bak.
Çok şey yedim. Çok CC yedim.
O kadar kişinin arasında
Bunu gördünüz o zaman.
Hadi at artık ya.
Takip et.
Atmasa daha mı iyiymiş? Sıçrası yok. Word.
Abi jungle diff ya.
Ne jungle diff? Adamını korumuyorsun ki.
Çalayım mı ejderi? Çalayım mı?
Gidiyorsun adam kovalıyorsun fight'ta.
Çalayım mı ejderi? Ejderi çalayım mı?
Ya siz lan. Bas.
<laughs> Yalandan rage.
<laughs> Yalan.
sevgilimle konuşuyorum, seni ilaçlarım oluyorum gidiyor böyle.
Aa.
Kardeşim misin ya?
Evet.
Yok hala gülüyorum ona.
<laughs> Tuttum. Tuttum. K'de bak.
Anladım.
Şeyde iki tane ayak darbesiyle
O kadar canı kaldı. Nasıl tahsiller patlamıyor ya? Çok merak ediyorum. Oğlum canı kalınca mı patlıyor?
Adam çaldı mı ya onu?
öldüm mü lan ben?
Öldü.
Bayağı kötüsün ya. İnanılmaz kötüsün ya.
Allah! Ben öldüm. Allah rahmet eylesin.
Ha!
Dördü. Ama o sıçra değerdi, o sıçra değerdi.
Değerdi, değerdi.
Ay.
Geliyorum oraya. Geliyorum abi. Geliyorum. O nasıl oynayış? O nasıl oynayış?
Vaziyet gelmeseydi kesmiştim onu. Geldi.
Tek yemem harici hiç sıkıntı yok.
Ne oldu anne?
Aa, bunu al. Bunu, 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 bunu.
Batuhan satıyor, koşun.
Söyleyeyim mi?
Aha.
Ultim çok vuruyor ya.
O nasıl bir ulti lan?
Bunun şey. Ha.
Oyun biter buradan. Buradan oyun biter.
Bitmese ya. Bir Infinity falan.
Bitsin, bitsin, bitsin. Üf.
Veigar çok vuruyor arkadaş.
Öldün mü?
Ha Veigar şey yaptı.
Oo.
Ölmedim. Aa, Veigar'ı stunladım, stunladım, stunladım. What?
Hiçbir şey yaramadı.
Yok.
Oo. Paranı çalarsam ne veriyorsunuz? Bana o kadar mı güveniyorsunuz lan? Sessizlik oldu.
Şimdi çalabileceğin için ne vereceğimi kestiremedim, anlatabiliyor muyum?
<clears throat>
Tek.
Benim dodge'lar yok oldum. <laughs>
<laughs> Ne oldu sana ya öyle?
Yok oldum.
Evet, kötüyüm.
Buradan bir tane Çok kötü attım ya. Ama kestim.
Batıkan oynayacak mı artık ya? Batıkan da içeri girdi ve ulti atmadı ya.
Yok yok, jungle diff var ya. Çok kötü bizim jungle ya.
He?
Hiçbir fight'te göremedim Erdem'i. Ben bilmiyorum.
Yok ki zaten. Baksana abi. Hareketlere bak. Yok.
Ulti açsa nerede orada?
İyi bir ulti.
Ne oldu lan sana?
Tek yiyorum tek.
Bunu bile öldüremedi.
Sü. Mid'e geliyorum. Mid'e gelmek istiyorum. Dul dul dul. Ama öyle amos. Zaten tahmin predict etmiştik ama adam öldü. Oo. Geliyorum geliyorum. Keseriz biz bunları. Ne yapıyor bu? Oğlum. <laughs> Gel hadi gel. Dur bakayım. Ama bu ne yapıyor? Bot lane gelir mi bize? Geliyor. Ama bu öldü ki. <laughs> Şuna gelsenize. Midi'dir. Gitsene hemen. Adam orada şu an. Bak bak orada bak bak bak. Ultisi var bu arada. Ona dikkat edelim. Tuttum onu. Ne yapıyorsun lan? Hayırdır? O Cassiopeia var ama biz bunları keseriz ya. Cassiopeia biz görmüyor zannediyor. Gel. Hop. Öldü biri. Herkes buraya kadar verdi. Yetiştim. Merhaba. Merhaba. <laughs> Gitti zannetti salak. Var mı buna da? Aa, tam basıyordum ha. <laughs> Tak. <laughs> Tak. Hemen itelim. Ben bunu kestim bu arada. Boş yapıyor şu an. Ama <laughs> kafasından tuttum, kırbacı vurdum. Zilean'a doğru geliyorum. Zilean ne yapıyor? Trollüyor. Oy.
Tak. <laughs> Aynen. O bu ne? O ne? Mundo mu? Oo. Tuttum. Ben bunu keser miyim ya? Ama bu bana Q tutturamıyor canım. Öyle bir fark var biliyor musun? Artık tutturdu. Ama ben de ona... <laughs> Adam burada. Ne yapıyor oğlum bunlar? Evet. Böyle bir oynayış tarzı mı var ya? Tiplere bak. Adam kesti mi? Gerçekten kesti ya. Koşuyorum. Oy. Ha gayret. <laughs> Cassiopeia. Değil mi Cassiopeia'yı? <laughs> Baba mala bak mala. Tuttum onu gidiyorum.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Bak. Oynadık orayı. Ya o ne kanka? O hız ne ya? Ona ne yapacaksın ki yani? Dinlendim ya, hadi hadi hızlı koşun. Ne yapıyor oğlum bunlar mesela burada şu an? Oğlum adamlar çünkü skill atıyor falan. Abi ne yapıyorum bak bak. Sonuç olarak Thresh Jungle oyun başında iyiymiş. Late game'de osuruyor char. Jungle adına üzüldüm diyor ama bak yanlış at oynamış diyor, görüyor musun? Ben daha ne?